Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rum suresinin 15. ayet-i kerimesindeyiz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ ف۪ي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. İman edenlere, salih amel işleyenlere, iman edip ardından salih amellerle imanlarında sadakatli olduklarını gösterenlere, فَهُمْ ف۪ي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. Onlara cennet bahçeleri vardır. Onlar cennet bahçelerinde mutlu olacaklardır, huzurlu olacaklardır, nimetleneceklerdir. Neşe içerisinde, huzur içerisinde ebedi bir hayatın tadını alacaklardır, tadına varacaklardır. Razı olacaklardır, razı olunacaklardır. En güzel hayatı, en güzel duygularla, en güzel hoşnutluklarla yaşamış olacaklardır. Bunun olması için şart iman etmek ve salih amel işlemektir. İman etmek, salih amel işlemek beraber zikredilmiştir. Çünkü iman ettikten sonra salih amel işlemeyenin imanındaki sadakati, doğruluğu, dürüstlüğü, imanının hakikati, imanının kemaliyeti sorgulanır. İnandım ama inanmamın gereği olan salih ameli yapamıyorum, bu konuda tembellik gösteriyorum. Salih amel yapacak kadar güçlü bir inancım da yok. Bu inanç sadece kalpte var. Bu inanç sadece Allah'ı sevmekle ilgili. Allah'ı seviyorum ama sayamıyorum. Sevmek ayrı, saymak ayrı.
Diyenler oluyor. Seviyorum ama saymıyorum. Saymak emrini dinlemektir. Sevmek sevmektir. Ben iman ettim deyip de imanını Allah'a olan sevgiyle, sevgisiyle tanımlayan bir insanın daha sonra salih amel işleyerek Allah'ı saydığını göstermemesi imanıyla tezat teşkil eder. Hatta seven bir insanın saymaması sevginin samimi olmadığını gösterir. Çünkü sevmek saymayı da gerektirir. Seversen sayarsın, sayarsan seviyorsun demektir. Her ikisi birden husula gelir. İman edip salih amel işleyenler ibaresi bütün ayetlerde bu şekilde gelmektedir. Dolayısıyla kurtuluşu iman edip salih amel işlemeye Allah bağlamıştır. Ben iman ediyorum ama amel yapamıyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Ben cennetlik olmayacak mıyım? Diyen insanlar olabiliyor. Onlara olan cevabımız nedir? Allah'a iman ettiysen, kalbinde Allah'a olan bir inanç var ise, amelin yok ise, mutlaka zerre kadar amellerin olacaktır. Bu zerre kadar ameller, ister istemez husule gelecek olan zerre kadar salih ameller, seni cehennemden kurtarmaya yetmeyecektir. Çünkü Allah'ın emirlerini dinlemedin. Allah'ın emirleri var. Nedir? Namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek. Bunlar Allah'ın başlıca emirleri. Sonra nehileri var. Nedir? Domuz eti yememek, kan içmemek, katliam yapmamak, öldürmemek, anneye babaya asi olmamak, faiz yememek, zina etmemek, içki içmemek, her türlü aklı götürücü maddeleri kullanmamak.
zulüm yapmamak vesaire. Şimdi bu emirleri yerine getirmeyen ve bu nehilerden kaçınmayan insanın akıbeti ne olacak? İman etmiş olsa da isyan ettiğinden dolayı cezasını cehennemde çekecek. Ancak cehennemde ebedi mi kalacak? Hayır. Ebedi kalmayacak. Neden? Çünkü kalbinde zerre kadar imanı olan kişi eninde sonunda cehennemden çıkacak ve cennete girecek. Zerre kadar imanı var ise. Ancak uzun süren bir cehennem azabından sonra bu meydana gelecek. Bu cehennem azabının uzun yıllar sürmüş olmasını da akıl sahibi bir insanın kabul etmesi, buna razı olması, ya bir şey değil onu da artık katlanırız ne olacak diye hafife alması mümkün değildir. Akıllı insanın yapacağı bir iş değildir. Akıllı bir insanın vereceği bir karar asla değildir. Öyleyse kurtuluş iman edip salih amel işlemeye bağlı. Şimdi bu salih amel nedir? İmanı anladık. İman Allah'ın birliğine, azametine, bir vahdaniyetine, eşsizliğine, benzersizliğine iman etmek, inanmak, eşi ve benzeri olmadığına iman etmek, inanmak, ona hiçbir şeye ortak koşmamak, onu Rab olarak, ilah olarak tamamen kabul etmek, Rabbim Allah'tır demek, benim ilahım Allah'tır demek, ben Rabbime ve ilahıma, ilahım olan Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmuyorum demek iman. İman bu. Kalpte tasdik, kalpte tasdik, dilde ikrar. Kalp ile tasdik, dil ile ikrar, bu iman. Bazı alimler derler ki iman sadece kalp ile tasdik, dil ile ikrar değildir. Nedir ya? İmanda üç aşama vardır. Bir, kalbin tasdiği, dilin ikrarı, bedenin cevarih dediğimiz insan uzvunun Kalbin inandığına, dilin ikrar ettiğine, bedenin de uyması. Beden nasıl uyacak? İnsanın organları, bedeni nasıl imana uyacak? İmanın gereğini yerine getirerek, inandığı gerçeğin hakikatini sahada uygulayarak. Nasıl? Namaz kılmak ameldir, salih ameldir. Allah'a inanan insan, Allah'ın emri olduğu için salih amel olan namazı kılar, orucu tutar, zekatı verir, haccına gider. Bunlar salih amel ve buna benzer. Bu salih ameller kimisi mal ile, kimisi bedenle, kimisi hem mal hem de beden ile yapılacak şekilde üçe ayrılır salih ameller. Bu salih ameller imanın gereğidir. İman sadece Allah'ın var olduğunu kabul etmek değildir. Allah'ın var olduğunu kabul ediyorum. Tamam, ben Müslümanım, müminim. Hayır, bu yeterli değil. Sadece Allah'ın var olduğunu kabul etmek şeytanın da yaptığı iştir zaten. Şeytan Allah'ın varlığına, birliğine inanmıyor mu? İnanıyor. Şeytan niye şeytan oldu? İblis neden taşlandı? Neden nankör kullardan sayıldı? Neden ebedi cehennemlik olarak kayda geçti, hükme geçti? Neden? İnanmadığı için. İnanıyor. Ne demek inanmak? Rabbim diyor. Rabbine de sığınıyor. Hatta اِذْ يَقُولُ لِلْاِنْسَانِ اُكْفُرْ. İnsana der ki hadi sen inkarcı ol, nankör ol, nankör ol, nankörlük et. İnkar et, Allah'ı inkar et. Allah'ın dinini inkar et, Allah'ın ayetlerini inkar et. Nankörlük et. Yapma gereğini, yapma. Dinin gereğini, İslam'ın gereğini yerine getirme. Nankörlük et. Nefsine, hevana uy. Hadi der. İz yekûlu lil insani ukfur felemmâ kefara. Ne zaman ki insan şeytanın bu davetini kabul eder ve inkarcı olur, nankör olur, isyankar olur. Kâle yekûlu inni beri'un minke, der ki Kâle inni beri'un minke. Ben senden uzağım. Ben senden uzağım. Senin yanında durmam. Senden uzak olurum. Uzak olmayı dilerim. Senin yanında durmam, nasıl bir beşer oldun? Sana öyle dediysem hemen bunu kabul edecek adiliği niye gösterdin? Sana bunu dediysem imtihan için dedim. Seni denemek için dedim. Görevim olduğu için dedim. Dediysem niye gereğini yaptın? Benim şeytan olduğumu bildiğin halde, şeytan olarak bu vesveseyi sana verdiğimi bildiğin halde, benim açtığım yoldan niye geldin? Açtığım kapıdan niye girdin? Yaptığım davete niye uydun? Ne nankörsün, ne münkirsin? Ben senden uzağım. Seninle eş olamam. Sana yakın duramam. Sen azdın. Senin başına öyle büyük felaket gelir ki, senin yanında duran da o felaketten nasibini alır. Senden uzağım, uzak ol benden. Yani şeytan bile nankörden Allah'a sığınıyor. Şeytan nankör kuldan, nankör Ademoğlundan Allah'a sığınıyor ve onun o halini inkar ediyor, garipsiyor. Demek ki iman meselesi sadece Allah'ın varlığını kabul etmek değil. Ne ya? Allah'ın emirlerini de kabul etmek. Allah'ın yasaklarını da kabul etmek. Emirlerini yerine getirme duygusu, düşüncesi, hedefi, gayesi taşımak, nehilerinden sakınma, uzaklaşma duygusu, düşüncesi, gayesi taşımak. Bir de sen bilirsin ya Rabbi deriz ya, bunu demek lazım her olayda. Bilgi sahibi sensin ya Rabbi. Doğruyu söyleyen sensin ya Rabbi. Senin hükmün geçerlidir ya Rabbi. Sen ne dersen ben onu yaparım ya Rabbi. Senin emrine benim boynum kıldan incedir ya Rabbi. Senin emrine ben amadeyim ya Rabbi. Bu imanın gereği. Bak bunlar imanın gereği. Allah'ın varlığını kabul ettiği halde Allah'ım sen benim ekonomime karışma. Niye karışıyorsun? Sen benim düğünüme karışma. Niye karışıyorsun? İstediğimi yapayım. Sen benim ticaretime karışma. Niye karışıyorsun? İstediğim gibi ticaret yaparım.
Sen benim alışverişime karışma. İstediğim gibi alışveriş yaparım. Niye karışıyorsun? Niye malımın ayıplarını söyleyerek, söylememi isteyerek malımı, fiyatını düşürtüyorsun? Ya ayıbını söylemeyeceğim, saklayacağım. Yalan yere övgüler yapacağım. Malım şöyle böyle kalitelidir diyeceğim. Müşteriyi kandırarak ona malı o vereceğim. Kalitesiz malı kaliteli diye vereceğim. Sahte malı orijinal diye vereceğim. Niye karışıyorsun? Her şeye karışıyorsun, karışma. Senin var olduğunu kabul ettik, dur orada. Ama bu işlere karışma diyen bir insan profili ortaya çıktı. İşte böyle diyen insan, bu profildeki bir insan, ben İslam şeriatına da karşıyım, ben yargılanmak istediğimde İslam şeriatıyla, İslam'ın kanunuyla, Allah'ın kanunuyla yargılanmam çok ağır geliyor bana. Ağır. Onu istemiyorum. Ne istiyorsun ya? Ben beşer kanununu istiyorum. Miras taksiminde beşer kanununu istiyorum. Allah'ınkini istemiyorum. Hukukta Allah'ın tanımış olduğu hukuku istemiyorum. Beşerin tanıdığı hukuku istiyorum. Yine medeni kanunlarda, evliliğimde, boşanmamda vesaire, nikahımda ben Allah'ın kanunlarını istemiyorum. Ne istiyorsun? Ben beşerin kanunlarını istiyorum. Onlar bana hoş gelmiyor. E peki sen Müslüman mısın? Ya Müslümanım. Sen mümin misin? Abi elhamdülillah müminim. E bunları istemiyorsun. Allah'ın kanununu istemiyorsun. Allah'ın Kur'an'ını istemiyorsun. İslam şeriatını istemiyorsun. İslam kanunu istemiyorsun. Nasıl Müslümansın? Ha, Müslümanım. Ha, kendine göre Müslüman. Kendi anlayışına göre Müslüman ama gerçekte Müslüman değil. Böyle bir insanın gerçekten Müslüman olması mümkün değil. Zira Allah İblis'e Adem'e secde et dediğinde, yani bütün meleklere Allah Adem'e secde edin dediğinde bütün melekler secde ettiler. Ancak cinlerin atası olan İblis secdeye gitmedi. Allah sordu, niye gitmedin? Onu topraktan, beni ateşten yarattın, ben ondan üstünüm, niye ona secde edeyim dedi. İnkar etti yani. Nankörlük etti yani. Emri dinlemedi. Nerede? O anda. Ne zaman? O zaman. Kaç kere? Bir kere. Bir kere bir emri dinlemediği için ebediyen cehennemlik oldu. İnandığı halde, Rabbini bildiği halde Rabbini tanıdığı halde, diğer emirlerini dinlediği halde o emri dinlemediği için ebedi cehennemlik oldu. Çünkü Allah'ın bir emrini dinlememekle bin emrini dinlememek arasında fark yoktur. Aynıdır. Bir kere münkir olan her kere münkir olmuş gibidir. Dolayısıyla bu mesele son derece mühim. Bu konularda daha geniş bilgiler vermeye çalışacağız. Vakit dolduğu için burada bitirelim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.